Ee, şimdi bugün önemli bir gün, kritik bir tarih daha e, memurlar açısından ve memur emeklileri açısından. Yaklaşık altı buçuk milyon memur ve memur emeklisini ilgilendiren bir durum. Toplu iş sözleş-, e, toplu, e, iş sözleşmeleri görüşmelerinin bugün son günü. Artık bugün e, karar günü. Şöyle e, bir Ağustos'ta süreç başladı. Memur ve memur emeklileri için iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarını kapsayacak dönemde hem sosyal haklar hem de maaş zamları konusundaki görüşmeler bir Ağustos'tan itibaren devam ediyor. Daha önce hükümet hem on dört Ağustos'ta hem on yedi Ağustos'ta iki ayrı teklif sundu memurlara, zam teklifi sundu. Fakat memurlar bizim istediklerimizin uzaktan yakınından geçmiyor bu teklif. Biz anlaşılamamış, anlaşılamamışız ve kabul edemeyiz bu teklifi dediler. Şimdi yirmi iki Ağustos'ta hükümet bir teklif daha sunacak. En son teklif neydi? İlk altı ay için yüzde on beş, ikinci altı ay için yüzde on. iki bin yirmi beş için de yüzde on birlik bir artıştı. iki puan kadar bir artışa gidilmişti. yüzde yirmi beş teklif memurların iki bin yirmi dörtte ilk üç ayda yüzde otuz beşlik talebinin bile altında. İlk üç aylık talebin bile altında kaldı. Ve enflasyonun da Merkez Bankası'nın enflasyon tahmini yüzde otuz üç, onun da altında. iki bin yirmi beş enflasyon hedefinin de altında. Dolayısıyla memurlar biz bunu kabul etmeyeceğiz dedi. Bakalım bugün hükümet son teklifini sunacak. Memurlara ne diyecek? Memurlar da bunu kabul etmezlerse hakem kurulu süreci başlayacak ve otuz bir Ağustos'a kadar da süreç netleşmiş olacak. otuz bir Ağustos'ta biz bir iki yıllık zam oranını göreceğiz. Ama hakem kurulunda da çok fazla bir değişiklik olmadığını hatırlatalım. Zaten memurlar çok fazla hakem kuruluna da gitmiyorlar. E, beklentimiz gayet açık ve net diyor Memur Sen Başkanı Ali Yalçın. Piyasa koşullarına dikkate alan, e, enflasyonu ihmal etmeyen, refah payı içeren, kamu görevlilerinin reel alım gücünü yükseltecek yeni bir teklifle gelinmesini bekliyoruz. Masada uzlaşmayı umuyoruz e, ifadesini kullanıyor. E, dolayısıyla bakalım bugün sunulacak teklif ne olacak? Bu arada Kamu Sen de son oturuma katılmayacağını açıkladı. E, Türkiye Kamu Sen Genel Başkanı Önder Kahveci diyor ki sadece yasak savmak için yapılan toplu sözleşme görüşmelerine katılmayacağız. Yetkili konfederasyonun bu vebaline seyirci kalmayacağız, seyirci olmayacağız diyorlar. Süreç daha önce olduğu gibi, yani altı kez toplu sözleşme görüşmeleri yaptık. yedinci dönemde de tam bir fiyaskoyla karşı karşıya kaldık diyor. E, tüm çabamıza rağmen bugüne kadar yetkili konfederasyon ve sendikalarla kamu işveren tarafı sorunları masaya yatırıp çözüm yollarını bütün paydaşlarla tartışmaktan ısrarla kaçındılar. Adeta bu görüşmelerde yasak savdılar. Sadece e, görüşme yapılsın diye bir süreç işletildi. Hiçbir derdimize deva olunmadı yedinci dönemde de bir fiyaskoyla karşı karşıyayız diyorlar. yirmi beş milyon vatandaşımızın hiçbir sorunu tartışılmadı. Biz bu görüşmelere katılmayacağız diyor. Son oturuma katılmayacağız diyor Kamu-Sen. Ve böyle bir açıklama yapıyor. Fiyasko diyor. Hem kamuyu hem sen, e, konfederasyonu, yetkili konfederasyonu hem de sendikaları eleştiriyor. E, şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan da diyor ki e, memurlarımıza e, zamlar gelirken ki orada süreç otuz bir Ağustos'ta ay sonunda noktalanacak diyor. Emeklilerimize hiçbir şeyin gelmemesi olacak şey değil diyor. Onları da inşallah memnun edecek adımları atacağız diyor. Enflasyonu da vatandaşımızın günlük hayatından çıkartacağız vurgusu yapıyor. Enflasyonu tek haneye indireceğiz vurgusu daha önce Cumhurbaşkanı Erdoğan, Erdoğan'dan çok defa gelmişti. Enflasyonu yine biz düşüreceğiz. E, tek haneye biz indirmiştik, yine biz düşüreceğiz vurgusu sürekli geliyor. En son yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı enflasyonu vatandaşımızın günlük hayatından çıkartacağız diyor. Yatırım, istihdam ve üretimi gözeten, ihracatı gözeten e, bir anlayışı e, öne çıkartacağız ifadesini de yine yineliyor. Enflasyondaki yükselişin geçici olduğunu söylüyor. Fırsatçılara karşı mesela otomotiv sektöründe balonu söndürdük diyor. iki yüz on bir milyon lira idari para cezası kestik diyor. Ciddi bir denetim yaptık ve otomotivde oluşan fiyat balonu söndü diyor. Fahiş fiyat konusunda çok fazla denetim yapıyoruz, sıkı takip yapıyoruz. Bu noktada da olumlu sonuçlar aldık. Bu da enflasyonun düşüşüne katkı yapacak diyor. Ee, bu ücretlilerin gelirleri noktasında adaletsizliği de yine çözeceğiz diyor. Milletimizin alım gücünü artıracağız diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ee, ekonomik kadrolarımız işin ehli, vatandaş gönlünü e, ferah tutsun ifadesinde kullanıyor. E, dolayısıyla ben vatandaşı dinliyorum, Beştepe'de de ağırlıyoruz, sıkıntıları biliyorum ama vatandaşa olumlu gidişatı anlatınca onlar da ikna oluyorlar ifadesini kullanıyor. E, Dolayısıyla ekonomik kadrolarımız işin ehli, vatandaş gönlünü ferah tutsun, enflasyon tek haneye inecek, alım gücü artacak diyor.